Payas'ta Trafik Felci, Ana Arterlerde Araçlar Durdu, Kurtarma Çalışması Başlatıldı. Payas ilçesinde bugün yaşanan beklenmedik yoğunluk ve sıkışıklık nedeniyle trafik tamamen durdu.
Arabanın içinde mahsur kaldı. Arabanın otobüsün içinde bir sürü insanlar var.
Ana yol güzergahlarında araçlar ilerleyemez hale gelirken bölgede büyük bir ulaşım krizi yaşanıyor. Edinilen bilgilere göre civarında aniden artan araç yoğunluğu trafiği felç etti.
İtfaiye giremiyor, vatandaş giriyor. Bak, itfaiyenin giremediği yere vatandaş giriyor.
Kilometrelerce uzayan kuyruklar nedeniyle vatandaşlar araçlarının içerisinde mahsur kaldı. Ekipler hızla müdahale ediyor. Durumun ciddiyetini gören yerel emniyet ve trafik ekipleri bölgeye hızla sevk edildi. Ekipler trafik akışını yeniden sağlamak ve özellikle sıkışıp kalan vatandaşları araçlarından kurtarmak için yoğun bir çalışma başlattı. Yetkililer sürücüleri alternatif güzergahları kullanmaları konusunda uyarıyor. Bölgedeki yoğunluğun nedeni araştırılırken trafiğin normale dönmesi için çalışmaların aralıksız sürdüğü bildirildi.